Merhabalar değerli arkadaşlar. Bu videoda sizinle Arapçada işaret isimlerinin kullanımına dair bazı bilgiler paylaşacağım. Hâzâ ismi işareti akıl taşısın taşımasın fark etmez, yakında bulunan müfret müzekker bir varlığı işaret eder. Hâzihi aynı şekilde akıl taşısın taşımasın fark etmez, yakında bulunan müfret müennes bir varlığı işaret eder. Haulâi ise yakında bulunan cem müzekker ve cem müennes varlığı işaret etmede ortak kullanılır. Akıl taşımayan varlıkların çoğulu, cem gayri akil diye adlandırdığımız buyutun, seyyaratun örneklerinde olduğu gibi haulâi bunları işaret etmez. Bunlar cem gayri akil varlıklar müfret müennes sayıldıkları için hâzihi ismi işaretiyle işaret edilirler. Hâzihi buyutun ve hâzihi seyyaratun örneklerinde olduğu gibi. İkinci tabloda ise uzakta bulunan varlıkları işaret eden ismi işaretleri görüyoruz. Bunlardan zâlike akıl taşısın taşımasın fark etmez, uzakta bulunan müfret müzekker bir varlığı işaret eder. Tilke aynı şekilde akıl taşısın taşımasın fark etmez, uzaktaki bir müfret müennes varlığı işaret eder. Uzakta bulunan cem müzekker bir varlığı ve cem müennes bir varlığı işaret etmede ortak kullanılan işaret ismi ise ulaikedir. Ulaike uzakta bulunan cem müzekker ve cem müennes varlığı işaret etmede ortak kullanılır. Ancak ulaike uzakta bulunan akıl taşımayan çoğul dediğimiz cem gayri akil isimleri işaret etmez. Buyutun ve seyyaratun örneklerinde olduğu gibi. Uzakta bulunan cem gayri akil isimler ulaike yerine tilke ile işaret edilir. Şu an ise ekranınıza yakındaki uzaktaki akıl taşıyan ve taşımayan varlıkları gösteren tabloları taşıdım. Bunları yansıttım. Videoyu durdurarak bu tabloyu inceleyebilirsiniz. Son olarak talip, tullab, beyt, buyut, talibe, talibat, seyyara, seyyarat örneklerini esas alarak kendi ellerimle bir bilgi notu hazırladım. Yine videoyu durdurarak bu bilgi notunu da incelemeniz konuyu anlamanıza katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum.